Evet.
Güvenlik alın güvenlik.
Evet.
Deniz al.
Abi ortada
Marked a location.
Abi ayrılmayın. Ayrı oynamayın abi.
Okey. Çatıya indim, silah yok.
Hayattaki şansım.
İçeriye girdim. üç kask. Oy oy oy. üç çantaymış pardon.
Hayattaki şansım en iyi
Ne kaskı ya. Bizonum var abi. İstediğiniz yere
bir şeyim yok.
Hadi bir silah.
rush atarım.
Silahım yok. Eagle var.
Silahım yok. Silahım yok. Silahım yok. Ha varmış.
Bedir abi diyecek şimdi kolum yok.
Benim hala yok.
Ko ko- kolumu buldum. Bir parçasını buldum.
Silahım var. Silahım var. Vektör var. on altı var.
Gelen var mı?
Abi bilmiyorum.
Yok.
Abi bir bakalım ne eksik, gelen yok. Düşman yok.
Ben şu fabrikaya doğru oynuyorum.
Marked a location.
Arkandayım abi.
Location.
Yani arkandayım derken yanlış anlama Bedir abi.
Kes kes yayını. Kes kes.
Benim arkam sağlamda sen gel.
Ben şimdi
Ben şuradan oynayacağım.
Marked a location.
göreceğim.
Pala, haydi.
Watch out!
Şurası pala şura.
Bagi, bagi ile.
Marked a location.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Aa.
Ha ha ha. Kaçma.
Mazot bitecek.
Araç geldi.
Watch out!
Aa, Uaz Uaz Uaz. Uaz'a bas Uaz'a bas.
Araç
Yakıt bitti oğlum. Hedeflerin hepsi.
Ortada.
Hiçbirisi.
Hedeflerime
Ne
Ulan tepede durdu sanki.
karşı.
buggy tuttu.
Araç. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel işte.
Tepede nerede?
Tepeye çıktı, nerede olduğunu bilmiyorum.
Durdu mu? Gitti mi?
Abi şu eve bakayım hemen araç var mı?
Sanırım.
Bir yola bak.
Abi hemen o aza.
Ben almadım.
Dur.
Scar niye sabit giden bir silah değil? A K M daha sabit gidiyor Scar'a göre bende.
Ya nerede bu adamlar ya?
Valla takım oyunda yirmi sekiz kişi var.
yirmi sekiz kişi var daha.
Drop drop drop.
Watch out!
Drop var.
Drop var orada, kesinlikle ve kesinlikle adam vardır. Çünkü adam bu tarafta ya.
Şimdi Bedir abi adam çıkmazsa ben bunun üstüne yazarım.
Haydi come to sever me. Is
Bedir abi kesin dediği zaman dersin.
Yaz bakayım.
Niye öyle tenha tenha yollardan gidiyorsun,
is the phone dedi.
Yaz bakayım.
gidiyorsun?
Kesin adam vardır burada.
Aa, adam var.
Öyle tenha tenha yollardan gidiyorsun.
Hatta bak yolun ortasında araç var, gördün mü?
Allah bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Solda.
Ha solumuzdaki evde.
Solda.
Marked a location.
Döneceğim abi, döneceğim.
Solda, solda.
Döneceğim, döneceğim bir saniye.
Aa, araç var burada.
İki tane var.
Oğlum hadi vurun artık.
Devam.
Ölmedi. Ölmedi. Abi bu bizon nasıl bir
Adam solda. Solda, solda,
Dur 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 dur
silah?
solda, solda, solda.
dur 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 dur.
Yakılı sen misin oğlum?
Tamam, bu kar doksan sekiz şekil olan arkadaş şurada.
Geldi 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 geldi.
Marked a location. Location.
Adam yanında yanında yanında. Adam. Uğur.
Watch out!
Abi buradayım. Pusuyor pusuyor. Cover'dayım sen.
Uğur geleceğim.
Marked a location.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi düşmeyin.
Marked a
Şurası var.
Bir seviye basıp geliyorum
location.
Sağ
Location.
abi.
sağ.
Geldim.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor şuradan.
Marked a location. Marked a location.
Çok çok iyisin.
Ne diyorsun Bedir abi?
Dur kardeşim. Dur kardeşim, fark etmez.
Abi kastı, çok kastı. Her an bir yerden araç gelebilir. Araç geldi.
Araç.
Gel gel.
Oğlum bu nasıl araç? Bende otobüs gibi gözüktü.
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Tamam arkandayım.
Bir kaldı. Burada, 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 burada.
Son adam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Marked a location.
Tepeye çıkıyorlar.
Geliyor abi. Hepsi yanımda.
Eve girdi biri.
İki vurdum. Bir kaldı, bir. Çok iyisiniz be.
Elinize sağlık.
<clears throat>